Nane teyze! İlyas emmi! Yetişin!
Ömer! Bu ne hal?
Ne oldu ağam? Eşkıya mı etmiştir?
Vay başıma gelenler, kimdir bu kız?
Yabancıdır.
Ateş gibi yani. Çık çık çık.
Köprü yıkıldı. Kanlı derede buldum, boğulmak üzereydi.
Haydi yukarı yukarı. Haydi yukarı.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Reyhan, Reyhan sen git havludur, kuru kıyafettir bir şey getir. Gülcan sirkeli su getir, haydi gülüm.
Elma sirkesi değil.
He, ateşe o iyi gelir, haydi.
Şems'e söyle kim getirsin.
Hekimin gelmesi en az 3 gün sürer ağam.
Paşa kadını çağırın o zaman.
Emrin olur ağam.
Ömer gel, gel şunu çıkartalım gel. Gel kızım. Heh, getir getir. Ömer, Ömer gel bir yardım et. Gel kaldır gel. Gel. Allah. Aldık. Vakit yok Asiye. Anne.
Anne.
Asiye. Asiye.
Kızım. Kızım, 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 kızım benim.
Bak gözünü seveyim bir duya neden olacak. Asiye ne olur kendine gel, deli deli konuşma. Bak Celal Ağa bir duyarsa bunu emzirmediğini hepimizi öldürür. Asiye bak senin beben budur, senin kızın yok, senin oğlun var, tamam mı? Günahını, vebalini buna ödetmeyeceksin. Al emzir bebeni hadi.
Benim oğlum yok. Benim oğlum yok Naile. Benim bir kızım var. Kızım. Naile. Naile. Naile kızım nerede? Kızım nerede benim?
Asiye bir dur sakin ol.
Ben bir gideyim bakayım.
Ay dur Asiye, Asiye, Asiye Allah.
Ne olur Allah aşkına bir gideyim bakayım.
Asiye.
Kokusunu aldım. Kızım o benim.
Asiye gözünü seveyim bir dur beni dinle.
Ya bir bırak gideyim bakayım.
Asiye, Asiye bak dinle beni. Ömer Kanlıdere'de bulmuş getirmiş kimdir necidir bilen yok. Tamam mı? Suya düşmüş zaten garip aklı başında değildir ki.
Kanlıdere'de mi bulmuş?
He ya köprü yıkılmış kız suya düşmüş. Ömer yetişmeseymiş ardışıkta cenazesini bulurdunuz dediler.
Naile o kızda bir şey var. Ben anladım. Bak o kızda bir şey var. Bir gideyim bakayım ne olur.
Asiye, Asiye bir otur, bir otur. Allah aşkına bir otur, otur. Bak sen kendini çok yıpratıyorsun. Daha evvelden de yaptın bunu. Ne vakit bu köye yabandan bir kız gelse hep aynı. Seni baygın bulduk değil.
Ya o koku. Ya o koku. Naile bak bu çabuttaki gül kokusu var o kızda. Ben anladım.
Benim güzel Asiye'm. Allah insana inanmak diye bir şey vermiş. İnsan inansın. Her kokuyu da duyar. Görünmeyeni de görür. Yeter ki inanmak istesin insan. Haydi Asiye'm sen biraz daha hayat dinlen. Bak sabah olsun kimdir, necidir hepsini öğreneceğiz tamam mı? Yarın ola hayrola. Haydi gel Asiye. Gel dinlen biraz daha. Haydi güzel Asiye'm benim gel. Bak ben buradayım. Hiçbir yere gitmeyeceğim sabaha kadar. Tamam güzel.
Ne yapıyorsun burada Ömer? Yoksa kızımı gözetliyorsun?
Yok abla öyle halini merak ettim ona bakmaya geldim. Haydi.
He Lola, he he, kesin öyledir. Bakıyorum aklın başından gitmiş.
De git için Allah'ını seversen ya.
Vallahi çok güzel kızdır ha. Maşallah. Tam senlik. Kaçırma bunu. Cenab-ı Rabbil Alemin Reyhan ablamdan almış hepsini bu kıza vermiş.
Abla senin başka işin yok mu? Gene geldin buldun beni kulağımın dibinde zar zar konuşursun ya. Hadi.
Ben gördüğümü söylüyorum Ömer. Başka bir şey demiyorum. Bak Mevlam gökten düşürmüş kızı önüne. Balık gibi kısmetini bulmuşsun kanı derede. Bunların hiçbiri boşa değil ciğerim. Azıcık kafanı kullan.
Tamam abla.
Azıcık kullan.
Hadi.